Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla karşı karşıyayız. Bu bizim ilk videomuz olacak. Dream League Soccer çekeceğim. Dream League yapacağım yani her zaman. Her gün her zaman Dream League çekeceğim. Evet, güzel bir video olması dileğiyle. Dream League yeni indirdim. Yani ikinci, üçüncü, dördüncü kez indirişim. Sadece kanalım için indirdim yeniden. O yüzden birazcık sorun olmuş olabilir. Şimdi ilk başta 1000 liram var arkadaşlar. Bakalım maçları falan kazanabilecek miyiz? Şampiyon olabilecek miyiz? Evet. Dream FC'ye yeni patron aranıyor. Canlı Dream FC antrenman sahası. Antrenman sahamız. Kaptan kimi seçsem acaba? Pelle'yi seçeceğim. Evet, Pelle. Pelle çok iyi görüntü gözüme nedense. Evet. 1000 lira veriyorlar. Tamam. İşte benim bir taktiğim var arkadaşlar. Bak şimdi taktiğimi seveceksiniz. Yani bu taktiği çok seviyorum. En mantıklı taktik yani para kazanmak için. Şimdi 120'lerde falan bir tane adam alıyorsun. Ondan sonra en iyi, en çok para gelecek oyuncunu satıyorsun. En mantıklı şey. Mesela bende en çok para hangisi? 610 lirayı da Pele. Evet, Pele'yi sattık. Bakın kaç liramız oldu. Gördüğünüz gibi kaç liramız oldu? 1485 liramız oldu. Evet, şimdi maça gidelim. Bakalım maç yapabilecek miyiz? Kazanabilecek miyiz? Çık. Evet. Dream FC. Adımı değiştireceğim bu bölümde. Adını nasıl değiştirir onlara bakacağız. Önce logomuza bakalım. Ya da logoya en son bakalım, vazgeçtim. Takımın adını düzenleyelim. Ben Fenerbahçeli olduğum için Fenerbahçe yapmak istiyorum adıma. Yanlış oldu. Fenerbahçe. Evet. Olsun, bu sefer olsun. Fenerbahçe'nin kısaltımını siz de biliyorsunuzdur. F, B. Evet. Onaylıyoruz. Tamam. Şimdi logomuzu seçelim. Mavi olsun logomuz. Logo bu şekilde olsun, evet.
Evet. Ve ortaya da kendi resmimi koyayım şu şekilde. Böyle bir şey olsa ne güzel olur. Evet, devam devam. Bence en güzeli şurada bir tane var. Onu çok seviyorum. Şu olsun. Evet, bu olsun. Durun bir dakika. Onu bulabilirsem. Geçmişim, evet. Birazdan bulurum. Evet, buldum. Bence en güzeli bu. Çünkü ben bunu daha çok seviyorum. Böyle hani kupayı kazanmış gibi oluyor. Çok güzel bence. Evet. Tamam oldu. Evet arkadaşlar. Bugünkü bölümümüzün sonuna geldik. Bugünkü bölümümüzde ne yaptık? Dream FC'de takımı özelleştire girip takımın adını değiştirdik. Oyuncuları geliştir. Bir dahaki videomuzda maç yapacağız. Oyuncuları falan geliştireceğiz. Bu tarz şeyler yapacağız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.